Al işte lan. Oğlum kaçak çay ha. Kantinciden kaçırdım.
Kütük. Çok canım acıyor la. Oğlum dün acım geçsin diye kolonya içtim. Sonra bütün gece kustum. Daha çok acıdı.
Oğlum bak, sana aşık tavsiyesi. Damar aşık tavsiyesi. Var ya bu aşk acıları böyle kusmayla kasmayla geçmez. Al sevdiceğini karşına. Şöyle güzel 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 bir döv bakayım. Var ya belki de o şoraya attığın kafayı Pırıl'a atmış olsaydın kız şimdi senin yanında olurdu lan. Oğlum bence Pırıl seni seviyor lan. Seni kıskandırmak için yapıyor oğlum. Böyle aşkınızın şevhiyetine fulet katıp harlamak, harmanlamak için yapıyor.
Harbi mi diyorsun lan kötü olanı? Ya. Ya ben de kafasını ağır duvarına çarpmış sığır gibi afalladım ha. Ya hiç de kıskanmadım yarimi. Dur. Dur bari gidip konuşayım da adam akıllı. Tatlıya bağlansın ya. Tut bakayım şunu.
Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Kana yaram, kana kana sızlarsın bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu, çok cumalar geçti, ne görüşler bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim yar? Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar.
Devir abi. Biliyor musun çok entrikatör bir yarim varmış. Al şu yalanı peşime bırak dedi ya.
Oğlum sizi bir günde aşk çarpmasın. Vallahi gidip güneşe aşık olacağım her daim. Otur.
Vay arkadaş. İçim yanıyor Devir abi, içim. Ya işte Devir abi, biz de ilişkiye aynen böyle havlu attık.
Bak oğlum, ben gönül adamıyımdır her daim. Bazıları bir kez gelir, tavsiye alır, gönlünü kırar. Bazıları müdavim olur, gelir gider. Sen ikinci kez geldin.
Ya Devir abi, ben seninle papaz günahkar ilişkisi kurmak istemiyorum. Zaten sevmek günah değil ki çıkarılsın be abi.
Bak ben sana bilgilerimi vereyim. Benim nüfus yaşım 17. Kafa yaşım 50. Kalp yaşım 100. Kolesterol de yok bak bir düşün. Ama gel gör ki bir margarine tutuldum.
Bak oğlum, ne demişler? Cami kovalambaç oynanacak yer mi? Adam kovalar mı hiç mermi?
Ya Devir abi sen bu Orta Doğu'daki karışıklıktan mı söz ediyorsun ya?
Hayır, aşk mermidir. Kaçamazsan saplanır. Ama kalbine saplanmazsa sürünerek de olsa kaçarsın. Ben kaçamadım. Beni bırak, sen kaç.
Ah ulan tavşan kız. Filiz, hani sen bana arkadaşlık teklif etmiştin. Ben de sana olmaz benim yarim var demiştim, hatırladın mı?
Evet.
Artık yok. Teklifini kabul ediyorum ve arttırıyorum. Uzat bakayım parmağını. Artık nişanlıyız. Hadi gidelim. Filiz, duydum ki sen Cer'den ayrılmışsın. Bak eğer benimle çıkmazsan yeminle seni bırakırım he.
Çok çılgın Zekai. Tamam, kabul ediyorum.
Bu ne? <laughs> He. Ya tamam ya tamam kabul. Kabul hadi git söyle ben de ondan hoşlanıyorum. Etti 4.
Oğlum Zek, sabahtan beri bir sürü kızı etiketledin. Sonra davşandan pomponu yemeyiz.
Yok oğlum. Bundan kelli benim davşanım yok. Davşan çiftliğim var. Ya bu zamana kadar aşkım için plastik doğradım. Diğer kızlarla arama macun çektim. Ne oldu? Kulağımın arkasına kırbaç yedim. Bundan kelli Playboy'un önde gideni olacağım. İsyanım sicilime yansısın.
Zekai?
Ne haber bebeğim?
İyiyim.